Yedi yaşında İstanbul Radyosu Çocuk Saati'nde annemin arkadaşı bir hocamız orada program yapıyor. Çocuğun Dünyası programı. Anneme diyor ki bir tanemi getir, hani bir ses eğitimiyle başlayalım. Radyonun havasını solusun diyor. Beni yedi yaşında annem götürüyor İstanbul Radyosu'na. E, sınavla alıyorlar o zaman çocuk konuşmacıları e- eğitmek için. O sınavları geçiyorum ve İstanbul Radyosu Çocuğun Dünyası programına başlamış oluyorum. Büyük ustalarımız Raik Alnıaçıklar, birçok ustamızla birlikte. E, orada işte o Çocuğun Dünyası programında anonslar, e, işte Türkçelerle ilgili e, çalışmalar yapıyoruz. Çok uzun yıllar orada eğitim, onların arasında eğitim almaya başladım. Bu arada da bir hocamız bizi T R T'ye götürürlerdi, İstanbul e, Televizyonu'na ve orada seslendirme dublaj izlerdik. Gene e, T R T'ye gidip geldikçe dublajın ne olduğunu, nasıl yapıldığını anladım ve gördüm. Sonra da bir gün rahmetli Ercüment Balakoğlu beni yerli dublajı stüdyosuna götürdü. O zamanlar yerli dublajı tabii çok yapılıyordu. Yeşilçam filmlerini biliyorsunuz. İzledim ve orada bana evet dedirttiler. Orhan Gencebay'ın bir filmiydi. Böyle takoza çıkarttılar beni. Burada evet diyeceksin dediler. Ben de orada evet dedim. Evin küçük kızına. Tek ilk cümlem oydu. İlk repliğim oydu. Sonrasında da tabii işte sektöre yavaş yavaş işte annemin, rahmetli annemin e, vasıtasıyla ve diğer hocalarımın vasıtasıyla girdim. otuz dokuzuncu yılım meslekte. otuz dokuz yıldır yapıyorum. Aşkla, sevgiyle. <laughs> Budur. Müthiş katkıları oldu tabii ki. Aslında o çok böyle evde hani dublaj konuşalım sevmiyor. Ancak ben çok önem, yani bütün projelerime önem veriyorum ama bazen ay ne olur izler misin, nasıl olmuş diyorum. Ya bir tanem lütfen, zaten kırk yıldır bu işi yapıyorsun, yapma artık diye. Olsun olsun sen bir izle bakalım nasıl olmuş diyorum. E, Türkçe konusunda bana çok yardımcı oluyor. Bilmediğim, nasıl telaffuz edeceğimi bilmediğim kelimeleri ondan öğreniyorum. Stüdyodaysam ve bilmiyorsam arıyorum. Nümit'ciğim bunu nasıl telaffuz edeceğim bilemiyorum diyorum. İşte böyle diyor. O manada büyük katkıları oluyor tabii ki.
İki dublaj sanatçısı var, seslendirme sanatçısı.
Hatta üç. Oğlum da yapıyor.
Evet, Çok da duymuştum onu.
<laughs> Evet, evet.
Nasıl bir ev orası?
<chuckles> Bir yerden, eee, Robert Redford. <laughs> Ya, bize çok doğal geliyor tabii. Eee, yani biz hiç farkında bile değiliz ama bazen, eee, arkadaşlarımız geldiğinde ay televizyon izliyorum gibi oluyor sizinle, hani, sektörün dışında bir arkadaşımızsa ama hani biz tabii şöyle olabiliyor. Mesela bu soruya belki şöyle bir cevap verebilirim. Eee, televizyonda Nüvit'in, eee, seslen reklam ya da başka bir şeyse hani çok nadir oluyor ama bana mı sesleniyorsun diye gittiğim bir iki kere oldu. Meğerse reklamı dönüyormuş ya da bana bir şey mi söylüyorsun diye gittiğim oldu ama onun dışında gayet normal bizim için tabii. Hepsini neredeyse. Yani kendi, eee, yaşım, sesimin yaşı olan bütün oyuncuları seslendirdim. Drew Barrymore, Natalie Portman, eee, Nicole Kidman, Julia Roberts, Kate Winslet. Aklınıza gelebilecek herkesi muhakkak bir kere konuşmuşumdur. Bir ya da iki kere konuşmuşumdur. Şey de yani hem Avrupa hem Amerika. Meksika dizileri biliyorsunuz, işte Hint dizileri, her şeyi konuştum. Rosalinda döneminde her gün saat altı beş altı arası, e, televizyon kanalında her gün benim sesim vardı. Erkekler artık benden nefret ediyordu çünkü eve bir geliyoruz senin sesin bir tanem yeter falan böyle.
Rosalinda'ya şarkı söylerken eşlik eder misin?
Ee, hayır, bunun için prova yapmamız gerekiyor. E, bunun doğru bir zaman olduğunu sanmıyorum.
Hadi sadece bir şarkı.
Tabii o dönem ciddi anlamda taksiye bile binsem taksi şoförü de tanıyor, uçaktaki hostes de tanıyor. Şöyle oluyordu mesela annemle bir butiğe gidiyoruz. Ben kabindeyim, elbise deniyorum, annemle konuşuyorum dışarıdan. Kızların geldiğini hatırlarım mesela. Rosalinda, Talia'nın sesi, içeride Talia var diye falan böyle beni bekliyorlar, kızlar, çıkıyorum. Bunu çok yaşadım. Bir şey so- soruyorum, bir şey istiyorum, bijuteriye giriyorum, bir şey alıyorum falan. Ee, özellikle gülmemden de biraz tanırlardı böyle. <laughs> Artık o Talia'nın iyice benimsediğim için e, oyuncuyu. Hmm, Talia'nın sesi, Rosalinda'nın sesi. Rosali, lütfen Fernando Jose der misiniz? Luis Fernando der misiniz? Çok fazla rastlıyordum. Luis Fernando, beni bırakma olur mu? En keyif alarak konuştuğum Karayip Korsanları'nda Keira Knightley'yi konuşmuştum. O kadını çok severim. Bir iki filminde daha konuştum. Çok böyle duru gelir, çok hoş bir oyunculuğu var, güzel bir oyunculuğu var. Onu konuşmayı çok severim.
Peki ne görecekler? Başıboş bir gemide korkmuş zavallı sıçanlar. Hayır, özgür adamlar görecekler.
Ve özgürlük.
Karayip Korsanları da çok biliyorsunuz. iki ve üçte konuştum. O da gerçekten çok keyifli bir filmdi. E, konuşmakta zorlandığım şöyle, korku filmlerinde çok fazla nida oluyor. İşte kadın koşuyor, koşuyor, bağırıyor, çığlık atıyor. Zaten çok da hoşlanmıyorum korku filmi <laughs> izlemekten. Biraz sıkıcı gelebiliyor bana çünkü laf yok. E, gerilim var sadece. Romantik komedi konuşmayı çok severim. Bir de kötü karakter. Kendi, çünkü şöyle oluyor, biz karaktere göre sesimizle oynuyoruz. Karakter neyse o, tipe göre değil. Karakter deli mi, alkolik mi, uyuşturucu bağımlısı mı, canavar ruhlu bir e, karakter mi, ona göre. Öbür türlüsü işte evin genç kızı, güzel kız, tatlı kız, evin prensesi, hep aynı ses rengiyle konuşuyoruz. Öbür türlü biraz daha oyunculuk çıkıyor tabii ortaya. Mesela mental e, sıkıntılı rolleri çok seviyorum. Yani otizm, Down sendrom, o tip rolleri konuşmayı daha çok. Bir film vardı, e, Temple Grandin, gerçek bir hikaye bu. Adı soyadı kadının, otizmli bir kadındı. E, çok keyifli konuşmuştum. İki saat falan sürmüştü onun kaydı. Çok hoşuma gitmişti. O tip rolleri konuşmayı çok seviyorum. Çok sevimli değil, biraz hüzünlü bir anım var. Annemi kaybettim. İki gün sonra da yayına girecek bir iş yapıyorum. Kadın ev anlatıyor. İşte bu ev programları oluyor ya, satıyoruz, alıyoruz vesaire. Kadın sürekli kahkaha atarak konuşuyor. Çok tatlı bir kadın. Benim de onu konuşmam gerekiyor. İki gün sonra gittim stüdyoya ve kahkahalarla onu yapmaya çalıştım. O biraz böyle hani unutamayacağım, çok da sevimli olmayan ama hani işimizin de gereği olmasından dolayı bunu hiç unutmam. Bir de şöyle oldu. Oğlum yeni doğmuştu. Tam işte hani o en hassas olan duyguların en yoğunluğunu yaşadığımız dönem. Filmde çocuk kayboluyor. Küçük çocuk. Anne sürekli avaz avaz bağırıyor. Ben de böyle, ben de ağlıyorum, kadın da ağlıyor. Ben duruyorum, ay diyorum bir dakika çok kötü oldum, ben ağlayayım biraz. Tekrar devam edeyim diyorum. E, öbür sahnede kadın avukatla konuşuyor, normal. Benim burnum tıkanmış, ağlamaklı bir ses tonu. O tabii çok fazla duygu yoğunluğu vardı. Böyle şeyler yaşadım. Bir de sinir krizi, şey gülme krizi mesela çok olur. Bir lafa takılırız, e, söyleyemeyiz onu. Tam lafa gireceğim, gülme krizi. Ben burada kahkahalarla gülüyorum. İçeride teknik beni bekliyor mesela. Felaket bir durum. Bunları da yaşadığımız oluyor. Teknik ile alakalı bu. Eskiden kanal sistemi e, daha azdı, yoktu hatta. Bir iki kanal, yani teknik olarak kanal, e, televizyon değil de e, kanal sistemi daha azdı. E, topluca giriyorduk biz. Yani o sahnede kim varsa topluca o sahnede olanlar giriyordu stüdyoya. Böyle yerler halı e, ve büyük büyük stüdyolar oluyordu. E, rolü gelen konuşuyordu, rolü gelen konuşuyordu. Şimdi artık sonsuz kanal. E, herkes tek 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 girebiliyor.
Bir filmde üç yüz kişi varsa üç yüz ayrı kanala alabiliyor. Şimdi tek başımıza giriyoruz. O nasıl tonladı, e, nasıl dedi hiç bilmeden sadece kendi oyunumuzu oynuyor. Ama zaten taklitçiyiz. E, gördüğümüzü yaptığımız için. Ancak şöyle olabiliyor. Soru e, soracaksam ya da bir cevapsa o cümle, e, partnerimi dinliyorum. Bana verir misiniz nasıl sormuş bu soruyu diyorum. Ben de ona göre cevap veriyorum falan. Böyle incelikleri oluyor. Ha. Onu söylemeyeyim. <laughs> Yok, eşimi hiç saymıyorum. O hakikaten idolümdür. Yani o kadar güzel seslerimiz var ki. O yüzden daha önce söyledim çünkü e, kırılanlar oldu.
Ama hani bir tane favoridir.
<laughs> Yani Jeyan Mafi, e, Jeyan Tözüm müthiş bir tabii ki ustamız. Hayran hayran dinlemişimdir kendini de tanıdığım için. Ee, onun üzerine tanımam. Erkeklerde de Hayri Esen diyeyim bari. <laughs> Kocamın dışında. <laughs> Abdurrahman Palay, Hayri Esen. Onların sesi hep kulaklarımda. Hiçbir şey gör, yani bilmiyoruz. Ee, seans veriliyor bize. Arıyoruz. Yarın kaçta uygunsunuz? Bir filmimiz var diyorlar. İşte yarın on iki, bir, on diyoruz. Gidiyoruz. Sera'yı konuşuyorum. İçeri giriyorum. Onlar eşleştiriyor işte kaç eş olduğunu görüyorsun. Bir tipi göreyim diyorum. Bir on on beş saniye konuşacağım karakteri görüyorum. Sonra filme giriyorum. Hiçbir şey bilmiyorum film hakkında ya da dizi hakkında.
Ya çok zor geldi.
Neden biliyor musunuz? Çünkü taklitçiyiz. Yani bizim o karakterin analizini yapmak gibi, e, karakteri tanımak gibi bir durumumuz söz konusu değil. Gerek yok. Çok eskilerde öyle değildi. E, tekstlerimizi alırdık, işte çizerdik, bakardık, okurduk, prova yapardık. Ama artık teknoloji buna müsait değil. Yani teknik çok gelişti. Şey, fabrikasyon oldu çok. E, bir filmi e, hemen bitirmeleri gerekiyor. Sonra yani ben gidiyorum, bir, bir buçuk saat veriyorlar bana. O bir, bir buçuk saatte konuşuyorum. Benden sonra işte on iki otuzda da diğer arkadaşımız geliyor. Tık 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 o konuşuyor, çıkıyor. Günde o stüdyoda on tane film yapılıyor belki. Ama biz de o manada geliştik tabii. E, sanatçı yani e, konuşmacı olarak. Taklitçiyiz. Yani o ne yapıyorsa, nerede konuşuyor, nerede susuyor, nerede gülüyor, nerede ağlıyor. E, tabii ki dura kalka yapıyoruz, çıkıyoruz işimizi. Şöyle, ben hep şunu derim. Herkes her şeyi konuşur ama herkesi konuşamaz. Ben de öyle. Her şeyi konuşurum şu manada. Her karakteri konuşurum.
Eee, işte deliyi konuşurum, iyiyi konuşurum, kötüyü konuşurum, çizgi filmde böcek konuşurum. Ancak sesimin uyduğu, yani sesimin renginin uyduğu karakterleri konuşurum. Ama, eee, tipe göre ses veriyoruz demiştim ya, tip nasılsa benim sesim o tipe gitmiyor olabiliyor, eee, görünüşe. Hep şu örneği veririm. Mesela Angelina Jolie, iii, benim ses rengim ona gitmiyor. Oyunum da olmaz. Yani ne kadar ben onun oyununu çıkarmaya çalışsam da olmaz. Çünkü kadın maskülen bir kadın, bilirsiniz. Böyle hani daha pes tonları olan arkadaşlarımızın ses rengi gider ona. Ki hakikaten de öyle. Mesela Gülen Karaman, Gülen müthiş konuşur. Çok yakışır Angelina Jolie'ye. E benim ses rengim ona gitmiyor. Böyle kast yapıyoruz biz. Aa bir tanemlik, aa işte Elif'lik, aa Figen'lik. Biz böyle kast yapıyoruz. Stüdyo bu organizasyonu sağlıyor. Orada kast direktörü oluyor, yönetmen oluyor, teknik e, ekibimiz oluyor. Kast direktörü yapıyor. Ha, evet, onun sesi ona gider. Tamam, o onu çıkarır, o onu yapar, o onu kurtarır diye böyle kast yapıyoruz. Mesleğin en zor yanı kötü çeviri. Eğer çeviri kötüyse bizi çok zorluyor o. Ee, inanın tek kötü yanı bu. Bir de tabii hani maddi olarak karşılığını daha da iyi almak isteriz ama her sektör gibi bizim sektörümüz de biraz bu manada bizi üzüyor. Ama onun dışında kötü çeviri, yani uzun, kısa kalması, kötü Türkçe, bunlar bizi çok yoruyor. Bir saatte bitecek iş, iki saatte bile bitebiliyor. Yani eskiden çok daha iyiydi. Hep eskiden eskiden dediğimiz gibi. Çok fabrikasyon oldu. Çok da arkadaşlarımız dışarıdan çok fazla e, arkadaşlarımız da girdi. Pasta büyüdü ama e, konuşmacı da çoğaldı. Olmuyor. Yani bunu nasıl anlatırım bilmiyorum ama hakkımızı alamıyoruz. Yeteri kadar. Yani çok daha yukarıda olması gerekirken sendikamız var. Elinden geleni yapıyor ama gene de yani her zaman olduğu gibi hep mesela dublaj son planda. Yani oyunculara, yani yerli olarak düşünürsek eğer, ki ben yerli dublajıyla başladım ve büyüdüm. Oyunculara paraları ödenir, iyi paralar, işte filmler harika çekilir. Dublaja gelince bütçe yoktur. Hep öyle olur. <laughs> Bütçemiz yok. O yüzden çok daha iyi olabilirdi ama hala yeteri kadar iyi değil. Ee, Beren Saat'in ilk dizisinde Beren Saat'i ben konuştum.
Siz İstanbullular hep böyle misiniz?
Nasılmışız?
Her kuşun eti yenmez derler bizim oralarda.
Özür dilerim.
Kendime engel olamadım.
Buna da özrü kabahatinden büyük derler.
İkinci ya da üçüncü, ııı, bölümde geldi, beni ziyaret etti. Hiç unutmam onu. Buradan da teşekkür ederim kendisine tekrar. Her muhakkak röportajda teşekkür ediyorum. Özellikle benimle tanışmaya geldi çünkü ve çok beğendiğini benim sesimi söyledi. Eee, bu çok mutlu etmişti. Onun dışında, eee, hiç bir daha gelen, yani tanışan olmadı. Genellikle saklarlar aslında. Yani, eee, pek ortaya çıkarmayı sevmezlerdi o zamanlar o manken arkadaşlarımız ya da işte yeni oyuncu arkadaşlarımız. Benim çok başıma gelmedi. Bir tek Beren Saat geldi. Çok fazla ünlü konuştum ama çok denk gelemedik. <chuckles> Hatta ben şey demiştim ona, o geldiğinde sohbet ediyoruz. Bak dedim, iyi bir oyuncusun, hani gelecek vaat ediyorsun, herkes seni konuşuyor. Sen kendini konuş bundan sonraki işlerde demiştim. Sinema filmi konuşurken şöyle oluyor, e, provalı gidiyoruz. E, yani oradaki işte stüdyolar, e, sinema filmi yapan stüdyolar, bu avatarlar biliyorsunuz, o büyük projeler. Orada provalı gidiyoruz. Neden? Bir de şöyle, e, bize görüntüyü net vermiyorlar. Hep gizlilik anlaşmaları oluyor. Üzerinde bir sürü yazı, time code. Ben hatırlıyorum, King Kong, Naomi Watts'ı konuşmuştum King Kong'da. Kızın sadece şu kadarını mı ne görüyordum? Dudaklarını görüyorum. O kadar böyle gizlilik anlaşması var ki, e, gö-, göstermiyorlar. İşte kopyalanmayı önlemek için falan bilmiyorum. E, onun için de tabii çok provalı gidiyor. Nasıl konuşmuş, ne yapmış bir görerek. Vaktimizde olduğu için sinema filmi, e, stüdyonun da vakti oluyor. Sadece o iş için ayrılıyor o stüdyo günlerce. E, orada oluyor. Orada provalı gidiyoruz. Yani bir iki, yani böyle, e, bir iki prova yapıp ama önceden izlemiyoruz tabii gene. Gene aynı şeye geldik yani. Önceden izlemek yok. O anda görüyoruz ve yapıyoruz. İki prova. Hadi. Hadi üç olsun. Bir şey yapmıyorum. Ses sağlığımı korumak için diyafram, e, çalıştırdı. Yani diyaframla konuştuğum için. E, eğer karakter bağırıyorsa, çığlık atıyorsa, ağlıyorsa diyaframımı iyi kullandığım için, onu kullanmayı bildiğim için, e, bir sıkıntı olmuyor, e, sesimde. Yani bir çat, şey, e, çatlama olur da bir bozulma, kısılma olmuyor. E, hiçbir şey de yapmıyorum ses sağlığım için. Hani oldu da çok nadir. Kaç yaşındayım? Yani kaç yıldır bu işi yapıyorum? otuz dokuz yıldır belki bir kere kısılmıştır. O da konuşmaktan değil, başka bir şeyden kısılmıştır. Bir tablet atarım ağzıma, o kadar. Hiçbir şey olmuyor. Sesle asla ilgimiz yok bizim. Güzel sesle ilgimiz yok. Sadece bir adım, hani bir, e, ne, ne, ne diyebiliriz? Bir artıdır çok güzel ses. Kişiye sadece bir artı kazandırır. Tekniktir, tamamen tekniktir dublaj. Tekniğini öğrendikten sonra nasıl konuşmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor, stüdyoda, e, nasıl bir teknik uygulamam gerekiyor, Ve Türkçe'ye hakim olduktan sonra bunu isteyen herkes, yani gerçekten istiyorsa yapabilir. E, ne kadar her iş gibi ne kadar emek verirseniz, ne kadar çabalarsanız o kadar bir işin iyisi olursunuz, o kadar para kazanırsınız, o kadar ustası olursunuz ve o kadar tercih edilirsiniz. İyi olursanız, iyi olursanız tercih edilirsiniz. Vazgeçmeden çalışırsa, yani aa yok canım ya ben işte ama ben böyle hayal etmiyordum falan değil. Gerçekten emek vermesi gerekiyor. Gidip biz hep şey deriz, seni kapıdan kovacaklar, bacadan gireceksin stüdyoya. Arsızlık yap. İste, git, tutun, iste, otur, izle. Mesela bazı öğrencilerimiz mezun olduktan sonra akademiden başrol konuşurum ben şimdi havasına girebiliyor haklı olarak tabii biz, ama anlatıyoruz biz tabii. Ya da işte bir rol konuşurum. Öyle değil. Sen gideceksin daha bu stüdyoda izleyeceksin günlerce. Böyle nasıl yapıyorlar? Aa, o öyle mi yapıyor, böyle mi yapıyor? E, her stüdyoda izletemiyor. Biraz önce dediğim gibi gizlilik anlaşması oluyor o büyük platformlar. Bazı stüdyolar kabul ediyor dışarıdan öğrenci. Onun için yani hani o bizim geçmişte nasıl e, görerek kendi kendimizi eğittiğimiz o sistem, şimdi biz onu okulda, akademilerde e, yaratıyoruz. Hani biz onlarla usta çırak ilişkisi yapmaya çalışıyoruz. İşte akademi, e, birçok akademi var bununla ilgili dublaj seslendirme e, akademileri var. Bizimkinin şöyle bir fark var. Biz dublajın üzerinde çok duruyoruz. Yani seslendirme, dublaj, onun üzerinde çok duruyoruz. Tabii diksiyon, artikülasyon eğitimleri. Yani bir insan eğer dublajcı, seslendirmeci olmak istiyorsa tabii diksiyon, artikülasyon, fonetik eğitimlerin alması gerekiyor. Çünkü nasıl konuşacak, nasıl kullanacak sesini. Sonra mikrofon oyunculuğu işin içinde olması gerekiyor. O eğitimlerden geçtikten sonra da öğrenmiş oluyor ne yapması gerektiğini. Ondan sonrası o kişinin kendiyle alakalı. Ne kadar yeteneği varsa, ne kadar çalışıyorsa sonra geliştiriyor kendini ve artık bir konuşmacı haline geliyor. Güzel roller konuşuyor ve artık bundan ekmeğini kazanmış oluyor ve meslek sahibi oluyor. Herkesin sesi güzeldir deriz mesela biz. Çünkü herkesin kendine ait ses rengi var. Onu kullanmak, nasıl kullandığımızla alakalı. Herkesin sesi çok güzel çünkü. Mesela bizim e, isim olarak değil de şöyle örneklendirebilirim. Duyduğunda, aa, bu mu dublajcı, sen dublaj mı yapıyorsun? İçinden geçirebileceğin sesler var. Ama stüdyoya bir giriyor, harikalar yaratıyor. Karaktere öyle bir e, nefes oluyor ki, ses oluyor ki yani inanamazsın. Hani herkesin böyle prenses ve yakışıklı sesi olmasına gerek yok. O karaktere oturacak o ses ve e, o onu canlandıracak, e, onu renklendirecek. Çünkü Dediğim gibi bir manyak da konuşabilirsin. Manyağa şöyle konuşamazsın. Ne kadar güzel bir gün bugün değil mi Rose diyemezsin mesela. Onu öyle bir yerden alıyorsun ki o sesi. E, öyle bir karaktere cuk diye oturtuyorsun ki renklendirerek sesini, yelpazeni genişleterek ses yelpazeni o konuşuyormuş gibi oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Hani çok güzeldir sesin. E, dinletirsin, masal da okutursun ama e, bir korku filminde ya da işte bir animasyonda cadıyı da konuşturursun. Öyle arkadaşlarımız, öyle sanatçılarımız da var. İşte o da ses yelpazesini genişletebilen arkadaşlarımız. Bazı sesler de tek ses olarak kalıyor. Yelpazeyi genişletemiyor, e, genişletmiyor ya da sadece prenses ses ya da yakışıklı ses olarak kalıyor. Biz onu çok tercih etmiyoruz. Öğrencilerimize de bunu anlatıyoruz. Yelpazeyi genişletin, geniş tutun. Her şeyi konuş. Herkesi değil, her şeyi konuş. Yani gördüğünü taklit etmen gerekiyor. Sesini o şekilde sesinle oyna. Sesini dinleme. Ses mesela benim en sevdiğim şey şudur. Ses çatlar da, kısılır da konuşurken. Çünkü sen o bütün her her şeyi böyle konuşamazsın ki böyle pır. Çünkü orada belki o böyle konuşacak, böyle yapacak ya da ne bileyim ya yapacak. Yani bir, bir, bir sürü şekle giriyor ses çünkü. Sadece enstrümanımız bu olduğu için bizim içeride o karakter ne yapıyorsa biz onu yapıyoruz. Baştan sona kadar e, tek nef- e, şeyle melodiyle gitmiyor o oyuncu da neler yapıyor. Bir de şey çok komik oluyor mesela, ne bileyim kız orada kafa göz yarıyor, e, e, karşısında karşısındakiyle kavgalar ediyor, avaz avaz bağırıyor, şeyleri sandalye fırlatıyor. Biz bunu oturduğumuz yerde bu şekilde e, canlandırıyoruz, düşünün. İşte o da mikrofon oyunculuğu. Mikrofonla nasıl durmamız gerektiğini bildiğimiz için o orada avazı çıktığı kadar bağırıyor. Biz onu burada böyle aa olsun sana diye biz ona o ruhu katıyoruz. Oturduğumuz yerde. Ve oturuyoruz bu arada da. Yani gerçekten <laughs> gerçekten oturuyoruz. Ayakta konuşmuyoruz. Herkes o. E, uzun oluyor çünkü şeyler. E, bir de sistem de ona göre kurulmuş. Mikrofon sabit duruyor. Mikrofonumuz, e, mikrofon sabit. Ekranımız, e, monitörümüz burada. Karşıda da ekranımız oluyor. Biz böyle herkes geliyor böyle oturuyor, alıyor yerini ve biz böyle konuşuyoruz. Eskiden de ayaktaydık. Yani yok, oturarak da iyi şimdi. Alıştık artık. O e, ayakta zor. Yani bir saat ayakta durmanın manası yok. Çünkü diyaframı kullanabiliyoruz nasılsa oturduğumuz yerde de. Oturuyoruz artık. Herkes yani kısa rolde konuşan oturuyor, uzun rolde konuşan oturuyor. Yani öyle bir korkumuz var. Ee, çok şiddetli büyüyor çünkü. Çok da başarılı <laughs> işler yapıyor. Ama Ne olursa olsun yani şu an hani belki olur ama çok daha ileride olursa olur mu bilmiyorum. O, o- olur, olabilir. Bizim dilimiz öyle bir dil ki çok büyük, çok zengin. Birçok dilden de, birçok yabancı dilden de dilimize girmiş kelimeler oluyor. Biz Arapçada konuşuyoruz, Farsçada konuşuyorlar, Latinceden bir sürü kelime giriyor, girmiş dilimize. Ee, konuşurken yani o biliyorsunuz işte internet üzerinden e, bulduğu bilgileri sana aktarıyor ya. E orada o dur ben burada bu kelimeyi kullanayım <clears throat> daha düzgün Türkçe olsun ya da Türkçenin işte onunu öyle kullanayım mı ayırt edebileceğini düşünmüyorum. E, bana iş geliyor. İşte Birtanem Hanım işte bu iş var işte tabii iş şeyi e, maddiyata gelince işte ben diyorum bu kadar istiyorum diyorum. Tamam olur diyorlar. Sonra bir daha telefon yok. Sonra bir bakıyorum yapay zekayı konuşturmuşlar mesela. Ya da şöyle oluyor. Direkt söylüyor. Diyor ki ya hocam ben yapay zekayla çalışacaktım ama çok fena oldu. Ne olur işte siz sizinle olur mu? E, olur tamam. Ne olursa olsun bir yapaylık oluyor işte o yapay zekada. Yok.
Maalesef ruh yok dediğin gibi.
Evet, ruhu yok. Bir de ciddi anlamda bir YouTube kanalı var. Bir şey izliyoruz dün Nüvit'le. Tabii ki yapay zeka ama izletemedi kendini, artık kapattık. Hani dedik bunu yapma bari ya kendin yani yapan okusa daha iyi olur. Hani hakikaten artık bıraktım. İzlemedik. Ya dedim bari ba- altyazı yap bari. Altyazı da yoktu. Türk çünkü e, şey yapan. E kendin bari oku. Daha iyi olur. Bilmiyorum. Dediğiniz gibi hani ona ruh katarlar mı? Katarlarsa nasıl? Ama o işte Türkçeler nasıl olacak? E, dediğiniz gibi tarihi bir şey okursun. Klasik bir şey okursun. Okuman gerekir. E sen o kadar emek veriyorsun. Yani çekiyorsun, işte kameralarını, ışıklarını hallediyorsun. Her o kurguyu yapıyorsun. E, konuşan böyle konuşan bir yapay zeka var karşında. Böyle konuşuyor. Ya, ve, ve hani hatalı Türkçeyle konuşuyor. İnşallah böyle gider de yerimizi almazlar. <laughs> Çok teşekkür ederim. Davetiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Enerjinizle bize de enerji verdiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
<chuckles>